Aydın Rehberlik Akademi 17. dersimizle sizlerle birlikteyiz değerli dostlar. Bu dersimizde şükür konusundan bahsedeceğiz. Çünkü bir insanın şükür duygusunun aktif olması olağanüstü önemli değerli dostlar. Çünkü şükür kişinin var olan, sahip olduklarının kıymetini bilme, faydasını hissetme, aynı zamanda da içsel huzuru yakalama noktasında olağanüstü önemli. Tersi nankörlük. Allah korusun, şeytanın en çok istediği şey. Şeytan sürekli olarak değerli dostlar insana sahip olmadıklarını göstermeye çalışır. Şunda şu var, bunda bu var, şu şunu aldı, bu bunu yaptı. Sürekli olarak fısıltıyla zihnin içinde bunları döndürür, durur değerli dostlar. İşte o esnada insan sahip olduklarına odaklanamazsa başkalarının elindekine biraz da böyle hasetle, kıskançlıkla bakarsa değerli dostlar, işte o kendi huzuruna suikast düzenlemiş olur, elveda etmiş olur bu dünyadaki huzuruna. Hani hep tavsiye edilmiştir ya, ilim alanında, fikir alanında, maneviyat alanında kendimizden hep daha iyilere bakmamız gerekiyor. Şu ne güzel ibadetlerini yapıyor, ne güzel manevi anlamda dinini yaşamaya gayret ediyor, ne kadar ilim yolcusu, ilimler öğrenmeye çalışıyor gibi kendimizden iyi olana bakarak oraya doğru yaklaşmaya gayret etmemiz gerekiyor. Dünyevi alanda ise, maddi alanda ise hep kendimizden daha aşağıda olanlara, imkanı daha az olanlara, daha az gelir, daha zor şartlarda yaşamaya çalışan kişileri düşünerek, hatta görerek, hatta destekte bulunarak, yardım ederek, o farkındalığımızı geliştirerek yaşamaya çalıştığımızda insan, değerli dostlar, o kadar çok kendisini huzur ve sükunet anlamında rahatlatmış olur ki. İşte burada değerli dostlar, hayatımıza nitelik ve nicelik açısından eşit bakmamız gerekiyor. Genelde biz nicelik açısından bakıyoruz. İşte bugün şunu kazandım, şunu elde ettim, şunu yaptım, şunu ettim. Bunlar nicelik, yani sayıyla alakalı şeyler. Ama bir de nitelik var değerli dostlar. Aslında püf nokta niteliktedir. Yani sahip olduğunun tadını ve lezzetini çıkarma gayretidir. Şöyle somut bir örnekle ifade edelim değerli dostlar. Yeni bir kıyafet aldığınızda o kıyafeti giyme anınızı hatırlayın. Yeni bir araba aldığınızda o arabaya ilk bindiğiniz anı hatırlayın. Yeni bir ev veya yeni bir şeylere sahip olduğunuzda onlarla ilgili hislerinizi bir hatırlamaya gayret edin. Ne kadar farklı değil mi?
Ama sonrasında o bizde uzun süre kaldıktan sonra alışkanlık haline getirdiğimizde artık bizim için belki neredeyse hiç anlam ifade etmiyor. Normalde eskimiyor. Normalde belki dolabımızda duruyor. Belki yanı başımızda sürekli kullanıyoruz. Ama o odaklanmaya, nitelik dediğimiz o lezzet, o tat kaybolmaya başlıyor. Hele bir de şükür de olmazsa, şükür de kayboluyorsa değerli dostlar, artık o değersiz bir şey haline, önemsiz bir şey haline gelmeye başlıyor. Bir de şeytan daha iyisini, daha güzelini bizlere göstererek oraya odaklanıp tamamıyla zihnimizde onu döndürmeye başlatıyorsa, Allah korusun, bu sefer şeytan peşinden diyor ki haram da olsa şöyle çalış, şöyle kandır, şöyle yap, şöyle git. Dolayısıyla kişinin iradesini, negatif nöronlarını ele geçirdiği zaman o şeytanın artık insana yaptıramayacağı hiçbir kötülük kalmıyor değerli dostlar. İşte onun için mutlaka ama mutlaka nitelik açısından sahip olduklarımıza odaklanma, yoğunlaşma, özellikle sonradan edindiklerimizle alakalı ne kadar sevindiğimizi veya belki ne kadar hayal kurduğumuzu. Yani bir düşünün, şu anda sahip olduklarınıza belki çocukken hayallerinizde bile yoktu. Belki şu anda edindiğiniz şeyler ciddi anlamda bir zamanlar hayallerinizi süslüyordu. Mesela lisedeyken ah bir üniversite okusam, işte üniversite ondan sonra bir iş sahibi olsam, işte daha sonrasında bir yuvamı kurup düzene kurabilsem, sonrasında şöyle olsa böyle olsa. İşte hayat içerisinde birçok hevesler, hayaller kurarız, gayret ederiz. Bazılarını Allah nasip eder, varlıkla imtihan eder. Bazıları nasip etmez, yoklukla imtihan eder. Dünyada bir imtihan içerisinde olduğumuzu unutursak değerli dostlar, ne varlığımızdan bir lezzet alabiliriz ne de yokluklarımızı idare edebiliriz. İdare edemeyince şeytan ve nefis bizi parmağında oynatmaya başlar değerli dostlar. O zaman ne tavsiye edebiliriz değerli dostlar? Mutlaka her gün farklı 3 tane şükredeceğimiz şeye odaklanabiliriz değerli dostlar. Mesela bir gün gözümüz, elimiz, ayağımız, bir gün eşyalarımız, bir gün ailemiz veya bir gün farklı sahip olduğumuz bilgilerimiz, becerilerimiz, eğitimimiz gibi böyle her gün 2 tane, 3 tane, 4 tane farklı farklı tecrübelerimizi, imkanlarımızı, nimetlerimizi ortaya koyarak şükretmek. Şükretmek derken de değerli dostlar, odaklanarak şükretmek. Yani şükürler olsun deyip geçmemek. Şöyle gözlerimizi kapatıp onu hissetmeye çalışmak. Onunla ilgili olmadığında neler kaybedeceğimizi, ne kadar zorlanacağımızı düşünmek. Yani bugün mesela gözlerimizi kullanmadan birkaç saat, ellerimizi kullanmadan birkaç saat, ayaklarımızı kullanmadan birkaç saat, Veya var olan bazı imkanlarımızı kullanmadan birkaç gün geçirmek. Veya gelirimizin daha azıyla bir ay, birkaç ay geçirmeye gayret etmek gibi böyle hayatımızda farkındalığımızı artıracak, niteliğe odaklanmamızı sağlayacak, bilincimizi, farkındalığımızı güçlendirecek birçok egzersiz, birçok bakış açısı ve çalışmalar yapmak zorundayız değerli dostlar ki hayat akışı içerisinde bizi savurmasın ve bu anlamda bizi negatif mahallelere doğru atmasın. Negatif mahallelere doğru derken değerli dostlar, günün içerisinde, haftanın içerisinde ortalama %70-80 pozitif olmak zorundayız değerli dostlar. Şükür hali bir pozitiflik halidir. Eskilerimizden hatırlayacak olursak, elhamdülillah ala külli hal. Her halimize hamdolsun. Çünkü her halimize yaşatan Allah'tır. Allah müsaade etmezse biz hiçbir hali yaşayamayız. Gerek pozitif, gerek negatif. Ama önemli olan negatifse bunu İslami ölçüler içerisinde nasıl pozitife çeviririzin gayretinde olmak, pozitif haldeyken de farkında olup şükürle onun niteliğini iliklerimize kadar hissetmek. Günümüzde ne kadar çok insan var. Muhteşem pozitifliklere, imkanlara, nimetlere sahip olmasına rağmen hiç tadını alamayan. Belki başkaları hevesle, hayalle bakarken o kişi belki onun farkında bile değil. Veya belki onun için fazlalık, işte bugün tükenmişlik sendromu diye bildiğimiz olay kişinin sahip olduğu nimetlerden artık bıkması, kopması, kaçması, uzaklaşması. Çevredeki insanlar belki ona deli diyor ama o başka bir alem, başka bir hal, başka bir durum. İşte onun için değerli dostlar, pozitif olma hali bizim irademizdedir. Kimi insan vardır, dört duvar arasında cenneti yaşar. Kimi insan vardır, cennet gibi saraylarda, villalarda, köşklerde zindanı yaşar. Bu büyük bir oranda zihinsel bir durum ve kişinin düşünce duygu dünyasıyla alakalı bir durumdur değerli dostlar. Onun için düşünce yönetimimiz, duygu yönetimimiz ve aynı zamanda da inancımızla alakalı sürekli tazeleme, yenileme, yeni bilgiler, beceriler, farkındalıklar, yoğunlaşmalar yaşamak ve bu anlamda da sahip olduklarımızı gözden geçirerek sahip olduklarımızı daha iyi hale, daha nitelikli hale, daha güzel hale, daha verimli hale, daha yararlı hale hem kendimiz hem toplum açısından neler yapabileceğimizle alakalı fikir, proje üretmek ve bunları aktif edip uygulamaya sokmak değerli dostlar bizim hem kavli şükrümüz hem de fiili şükrümüzü gerçekleştirmemiz anlamında olağanüstü önemli.
Değerli dostlar, 17. dersimizde şükür konusundan bahsetmeye çalıştık. Şükür hepimizin bildiği bir şey ama yoğunluk hayat içerisinde bazen ihmal ettiğimiz bir şey. Bu video vesilesiyle şükredeceğimiz şeylerin ne kadar çok olduğunu, şükretmenin bizim için ne kadar faydalı olduğunu ve Kur'an ifadeyle şükredersek Allah artıracaktır. Şükretmezsek, hele bir de nankörlük edersek Allah korusun, Allah elimizdekini de alıp kıyamet gününde de hesabıyla bizi baş başa bırakacaktır. Şükrü bol ve şükrettiğimiz nimetlerin de edasını, yani bir anlamda Allah'a karşı olan vazifelerimizi en güzel yapmamız dileğiyle değerli dostlar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalınız.